Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu tüm telefonlarda ısınma kasma sorunuyla ilgili çözümlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu ısınmasını kasmasını istemiyorsanız telefonunuza fanlı bir oyun konsolu almanız lazım. Çünkü telefon bayağı bir ısınma yaratıyor. Onu önlemek için fanlı bir oyun konsolu alıyoruz. Ve yolumuza devam ediyoruz. Yüksek çözünürlükte oyun oynayabilirsiniz. HD kalitesinden de açabiliriz. Hepsini deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi deneyelim bakalım. Oyunda kasma vesaire olacak mı? Fanlı oyun konsolu sayesinde bayağı bir avantaj sağlıyoruz yani. Hem ısı sorununu çözüyoruz. Şarjda da bir sıkıntı çıkmıyor. Ben bunu GM5 Plus telefonumda da denedim. A31 Samsung A31 telefonumda da denedim. Arkadaşlarım diğer telefonlarında da denedik bayağı bir. Çok iyi sonuçlar elde ettik. 5 derece 8 derece telefonuna göre sonuç elde ediyorsunuz arkadaşlar. En ideal oyunu da 35 derecede falan oynarsınız. Eller hem terlemez hem de telefon rahat çalışır. Bunu bilgisayardan da pay biçebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarda nasıl altına fanlı koyduğunuzda kasma takılma yapmıyor. Aynı telefonlar da o şekilde. Bilgisayarda bir nebze olsa yine içinde fan var ama bunlarda o da yok. Oyuncu telefonu almadığınız takdirde bunlarla biraz işiniz zor. Bakın arkadaşlar HD yüksek. Bunu da gerçekçi yapalım. Oyunumuza devam ediyoruz PUBG Classic'te. Açılsın bakalım, ona göre devam edelim. Bakın arkadaşlar kasma vesaire hiçbir şey yok. 10 numara oynanıyor yani. Bakın arkadaşlar baş kasma vesaire hiçbir şey yapmıyor. Telefonun ısısı normal gittiğinde.
الحمد لله، وأنت كيف حالك؟
Buraya atlayalım. 10 numara sistem devam ediyor. Şöyle de 3-5 kişiyi avlayabilirsek. Özümüz bekliyor bir tane. Evet, keleşimiz de var. Kasma vesaire hiçbir şey yok. Çok süper bir oyun performansı var. Biri sıkıyor ama boşu boşuna sıkıyor. Buraya da şansımıza hiç kimse gelmemiş.
Şansımızdan hiç adam da yok ha. Bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde kasma vesaire yapmıyor. Telefonda ısınma da yok. Maşallah 10 numara oynanıyor. Aha. Burada 3-5 adam var. Şey yakıp attılar.
Headshot. Arkadaşlar keleşle ateş ederken biraz kayma yaratıyor. Ama bu Bizon'la 10 numara. Millet AK-47'yi sever, ben de onu sevmiyorum. Aha, güzel bir Bizon. Aha, Süloş bir kişi daha geldi.
Hı. Bir şey yapmak gerek yok bana. Ben ama görüyor diyor.
Nereden ateş ediyor bunlar?
O yoksa orada.
Birileri ateş ediyor ama nereden?
Ben de görüyor.
Geç otur Süleyman, geç.
Tamam. Baba. Öldü.
Orada.
Öldü.
Aha. Vurulduk.
O şekilde arkadaşlar işte kasmadan 10 numara oynanıyor yani o şekilde ayarlarını yaparsanız, fanlı bir oyun konsolu alırsanız hiç sıkıntı yaşamadan oyunuza devam edebilirsiniz. Keyif alırsınız oyundan da. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.